Türkiye savunma sanayi açısından tarihi bir döneme daha tanıklık ediyoruz. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, her geçen gün yeni bir kabiliyet kazanarak gökyüzündeki yerini sağlamlaştırıyor. Son gelişme ise Kızılelma'nın Aselsan tarafından geliştirilen Karat Kızılötesi Arama ve Takip Sistemi yani IRST ile gerçekleştirdiği ilk uçuş oldu. Bu test sadece yeni bir sistem entegrasyonu değil, aynı zamanda Kızılelma'nın bir insansız jet olmanın ötesine geçerek gerçek anlamda gelişmiş bir avcı platformuna dönüşümünün en net işaretlerinden biri. Test uçuşları Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirildi. Burada yürütülen çalışmalar kapsamında Kızılelma Karat IRST sistemi ile birlikte ilk kez havalandı. Bu uçuş Türk savunma sanayi için kritik bir eşiğin aşıldığını gösteriyor. Çünkü IRST sistemleri modern hava muharebesinin en önemli unsurlarından biri olarak kabul ediliyor. Peki IRST nedir ve neden bu kadar önemli?
IRST yani Kızılötesi Arama ve Takip Sistemleri, radarların alternatifi ya da tamamlayıcısı olarak görev yapar. Radarlar elektromanyetik sinyaller yayarak hedefleri tespit ederken, IRST sistemleri tamamen pasif çalışır. Yani herhangi bir sinyal yaymaz. Bunun yerine hava hedeflerinin motorlarından veya gövdelerinden yayılan ısıyı algılar. Bu özellik, IRST'leri özellikle düşük radar kesit alanına sahip, yani stealth olarak adlandırılan hayalet uçaklara karşı son derece etkili hale getirir. Bir diğer kritik avantaj ise elektronik harbe karşı dayanıklılıktır. Radar sistemleri karıştırılabilir, yanıltılabilir ya da geçici olarak devre dışı bırakılabilir. IRST sistemleri ise pasif oldukları için elektronik karıştırmadan etkilenmez. Bu da Kızıl Elma'ya düşmanı fark edilmeden görme ve takip etme kabiliyeti kazandırır. Kızıl Elma'nın test süreci sadece ekil uçuşlarla sınırlı değil. Son dönemde gerçekleştirilen bir diğer önemli testte iki farklı Bayraktar Kızılelma prototipi aynı anda gökyüzüne çıktı. Üçüncü prototip PT-3 ve beşinci prototip PT-5 arka arkaya havalanarak otonom sistemlerle görev icra etti. Bu uçuşta dikkat çeken en önemli nokta Baykar tarafından